Oluyor.
İnşallah Allah büyüktür, her şey bitirecek, her şey geç, gelir geçer. Ne? Ne? Ne?
Urfa'da karşılama yapacaksınız herhalde.
Ha, tabii yapacağız. Biz sürekli hep sürekli gelmiş, millet hep gelmiş. Herkes Urfa'da İbrahim, İbrahim bütün veren şart, sürüş, bilmem, herkes bekliyor İbrahim. Millet hep İbrahim'e seviyor.
Adınız neydi sizin?
Benim Ali, Ali Ayhan.
Evet. Ali Ayhan. Teşekkür ediyorum. Tekrar gözünüz aydın.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim kurban.
Sen neler söylemek istersin oğlun?
Hiç konuşmakta hiçbir şey söylemiyorum. Diyen bütün cezaevler boşansın. Suçsuzlar hepsi bırakılsın. Kimse bu cezaevinde kalmasın. Özgürlük istiyoruz biz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Özgürlük olsun. Allah özgürlük versin.
Teşekkür ediyorum. Gözünüz aydın tekrar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Anayasa Mahkemesi'nin kararından sonra beşinci Ağır Ceza Mahkemesi Şanlıurfa Anayasa Mahkemesi kararından sonra beşinci Ağır Ceza Mahkemesi Şanlıurfa B D P Milletvekili İbrahim Ayhan'la ilgili tahliye kararı verdi. Şu anda D tipi cezaevi önünde İbrahim Ayhan'ın yakınları kendisini bekliyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararından sonra beşinci Ağır Ceza Mahkemesi B D P Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Ayhan'la ilgili tahliye kararı verdi. Şu anda D tipi cezaevinin önünde İbrahim Ayhan'ın yakınları ve partililer kendisini bekliyor.